Süper Lig ekiplerinden Kayserispor forması giyen 17 yaşındaki genç oyuncu Emre Demir, La Liga yolcusu. İspanya Ligi takımlarından Barcelona, Kayserispor'un genç oyuncusu Emre Demir ile yakından ilgileniyor. Katalan devinin 17 yaşındaki oyuncunun transferi için Kayserispor ile prensip anlaşmasına vardığı belirtildi. Ajans Spor'da yer alan habere göre Emre Demir'in Barcelona ile 5 yıllık sözleşme imzalayacağı ve Katalan devinin genç yıldıza vergiler dahil 600 bin euro ödeyeceği, Kayserispor'a ise ne kadar bonservis ücreti ödeyeceği henüz netlik kazanmadı. Emre Demir'in Cuma ya da Pazartesi günü İspanya'ya gitmesi bekleniyor. 17 yaşındaki yıldız oyuncu sarı kırmızı takımda çıktığı 31 maçta 3 gol ve 1 asist kaydetti. Öte yandan Emre Demir 2019 yılında Kayserispor ile Gençler Birliği arasında oynanan maçın ikinci yarısında oyuna girmiş ve attığı golle lig tarihinin bilinen en genç golcü oyuncusu olmuştu. Eryaman stadında oynanan karşılaşmanın 68. dakikasında Bernard Mensah'ın yerine oyuna giren Emre Demir 3 dakika sonra fileleri havalandırmıştı. 15 Ocak 2004 doğumlu Emre 15 yaş 9 ay 25 günü doldurduğu gün Süper Lig'de gol sevinci yaşadı. Bu gol genç futbolcunun tarihe geçmesini sağladı. Emre Demir'den önce ligde gol atan en genç futbolcu Bursaspor forması giyen Enes Ünal'dı. 25 Ağustos 2013'teki Bursaspor Galatasaray maçında fileleri havalandıran Enes 10 Mayıs 1997 doğumlu. Bu maçta takımının beraberlik golünü atan Enes Ünal gol sevincini yaşarken 16 yaşını 3 ay ve 17 gün geçmişti. Öte yandan Emre Demir'in transferi resmiyet kazanırsa Barcelona'daki 4. Türk futbolcu olacak. Bilindiği üzere daha önce Rüştü Reçber, Arda Turan ve bu sezonda Yusuf Demir Katalan devinin formasını giymişti. Videomuzu yararlı bulduysanız kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum atmayı ve zil bildirimini açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.